Hoş geldiniz. Nasılsınız?
İyiyiz kızım. İyi iyi, ağzı kokmuyor.
Ee, kızım geç otur hele şöyle. Endamı yerindedir.
Kızım şimdi bize Kur'an'dan Bakara. Bakara suresinin iki yüz elli beşinci ayetin ismi nedir onu söyle.
Ayetel Kürsi'dir.
Oku bakayım.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa huvel kayyum. La tehuzuhu sinetun ve la nevm. Lehu ma fis semavati ve ma fil ard.
Tamamdır kızım, tamam. Şimdi bize yemeklerden...
E, kuru fasulye nasıl pişirilir onu söyle.
Heh.
Fasulyeleri akşamdan suyun içine koyarım. Öbürsü gün tencerenin üstüne kadar suyla doldurup pişiririm. Ondan sonra tencerenin içine soğan, et, salça, tereyağı, az biraz da tuz koyarım. İki saat sonra hazır olur. Afiyet olsun.
Aferin kızıma. Şimdi kalk yürü.
Sanki biraz şişkodur ha. Boyu da uzundur.
Maşallah. Sakat da değil, ceylan gibiyim ceylan.
He.
Gel hele karşıma. Kalın malın iyi yük taşır.
He.
Kızımız rahat doğuracak.
Hele kızım başını kaldırarak suyunu iç.
Kuatör da yoktur.
Hı hı.
Nasılsın?
İyi.
Hele kızım aç ağzını, aç aç.
Korkma. Aç ağzını. Bir şey olmaz. Eyvah eyvah.
Dişleri kurtlanmış. Lakin Kur'an ve yemekleri iyi biliyor değil. Kızımız tamamdır. Hayırlı olsun.
Sağ ol.
Hadi geç hele otur.